Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size okuma yazmayı öğreteceğiz. Bu okuma yazma serisinin birinci bölümü. Tamam, başlayalım. Şimdi ilk önce iki harf öğrenmemiz lazım. Birisi E. Bu büyük E. Küçük E nasıl yazıyoruz? Şöyle. Tamam. Bu da küçük E. Yalnız ben birazcık düzgün yazamıyorum ama onu da hesaba katın yani. Tamam. Bunlar iki tane büyük E ile küçük E. İki tane dedim, bu bir, bu iki işte. Neyse. Tamam. Şimdi hangisiyle çok işimiz var? İkisiyle de işimiz var yani. Şimdi siliyoruz bunları tabii. Bakın. Okuma yazmanın temel amacı tüm harfler, bir de bir tane harf var. U diye. O böyle çok önemli. Şimdi ilk önce el yazacağız. El nasıl yazılıyor? Bakın. Küçük E yazıyoruz. Ama insan adı yazacaksak büyük E ile. Durun. Bakın. Bu insan adı olmadığı için ben küçük E ile yazacağım. E. Tamam. Bu E. U'yu da şurada yazayım. U. Bu da böyle yazılıyor. Tamam. Yani şurasını şöyle yapsanız daha iyi. Ben yine yanlış yaptım çünkü. Neyse. U. I'ya benziyor biraz. Ama. Tamam. Bak. Şimdi bunları yazdık ya. Bir tane de yanına L yazınca E, U, E, U, L, L, L. Bak. Hızlandırınca el oluyor. El böyle yazılır. Şimdi El yazabiliyoruz. Şimdi peki ya ele yazabilir miyiz? E, L, ele.
O harf L değil. O U. Tamam. Şimdi ele şöyle yazılıyor. Bakın. İlk önce bir tane E. Sonra U. E. Bir de E. E, U, E. L. Ele. Ele. Bak. Ele işte. Tamam. Şimdi biz elle ele yazabiliyorsak şimdi el ele de yazarız. El ele şöyle yazılır. E. Dur. Birazcık düzgün yazamadım. E. U. El yazıyorsun. Boşluk bırakıyorsun. Sonra E yazıyorsun. Sonra L yazıyorsun. Sonra E yazıyorsun. Dur, şu E düzgün olmadı. E'leri pek düzgün yazamam ben. Tamam. E. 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 L. El, ele. Bu kadar. Şimdi evet. A'yı da öğrenebiliriz bence şimdi. A. Büyük A kolay yazılıyor ama küçük A'da birazcık zorlanabilirsiniz. Şimdi yazıyorum. Bu büyük A, sizin bildiğiniz. Şöyle. Büyük A. Küçük A'yı siz daha bilmiyorsunuz değil mi? Küçük A da şöyle. Şu. Evet. Büyük A, küçük A. Büyük A, küçük A. Büyük A, küçük A. Ama bunları ikisini yan yana yazarsanız A olur. Bu A, bu A birleşince A oluyor. Eğer bunları boşlukla yazarsanız A, A olur. A, A. <laughs> A, A. Tamam. A'ları sildik. Şimdi al yazabiliriz bence. Al yazmaya hazırız zaten.
A yazıyorsunuz. Şöyle. Sonra ne gelecek? Tahmin edebilir misin? Evet, doğru. U. U gelince al. Al. A, U. A, U. Al. A, U. A, U. Al. Peki ya ala nasıl yazacağız? Alayı da yazabiliriz şimdi. Bakın. İlk önce al yazıyoruz. Al. A, U, al. Şimdi bir tane daha A getirince A, U, A. Ala. Alayı da yazabiliyoruz. Siz evde bir kağıt alıp bunları tekrarlayabilirsiniz çocuklar. Şimdi bence artık Ela da yazmanın zamanı geldi. E Bas, dur, yanlış yazdım. Şöyle. E, U, A. Ela. E, U, E, E, H, L. Yani dur. E, E, La. E, La. Ela. Lale yazabilir miyiz? Bence lale de yazabilirsiniz kolayca. Bakın. İlk önce U, A, La, U, E, L. La, Le. Lale yazabiliyoruz. Çok kolaydı. Tamam. Birinci bölümümüz bitmiştir. İkinci bölümün de gelmesini istiyorsanız abone olun. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.